Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın bu duası bana rüyada gösterildi. Hazreti Süleyman Aleyhisselam, cinlere ve hayvanlara hükmeden bir peygamberdi. Rabbim, beni mağfiret et. Bana, benden sonra kimsenin ulaşamayacağı bir hükümranlık ver, diyerek dua etti. Allahu Teala, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın duasını kabul etti. Rüyamda gördüğüm bu ayeti her gün 41 kere okudum, sıkıntılarımın kurtulmasına vesile oldu. Ayrıca okunan bu duanın enerjisi, dünya ve ahiret zenginliği ile maddi ve manevi kapıları açar. Duaları sizlere ulaştırmaya çalışan bir sayfayız. Sen de bu sayfayı takip edip bu emeğe ortak olabilirsin. Rabbi eğfirli ve hebli mulken la yenbagi li ahadin min ba'di inneke entel vehhab. Yoruma amin yazıp duanı mühürle.